Cecilus Segmunt kimdir? Cecilus, Kutsal Wallachia İmparatorluğu'nun birinci rütbeli ilahi generalidir. Vincent Wallachia'nın kılıcı olarak hareket eder ve imparatorluğun tartışmasız en güçlü kişisi olarak kabul edilir. Modern dünyanın da en güçlü kişilerinden biri olarak gösterilir. Arc yedi ve Arc sekizde önemli roller oynamıştır. Oldukça çekici ve uyumlu biri olarak görülse de dokuz ilahi generalin en güçlü üyesi olan Cecilus, konumuyla o kadar gurur duyuyor ki evrenin merkezi olması ve bu nedenle ilgi ve övgü görmesi gerektiğine inanıyor. Bu da genellikle diğer insanları küçümsemesine neden oluyor. Ayrıca son derece çocukça davranışlar sergiliyor ve küçük önemsiz şeylere aşırı tepki gösteriyor. Bu da Vincent'i sık sık kızdırıyor. Buna rağmen imparatora kesinlikle sadıktır. Reinhard ile olan düellosundan sonra Reinhard'ın inanılmaz derece zorlu bir rakip olduğunu kabul etti ve başarısızlığından dolayı somurtmak yerine kılıç azizini geçmek için çaba göstermeye ve elinden geleni yapmaya karar verdi. Kendisine saldıran haydutlara kadın olsalardı onlara imza vermekten çok daha mutlu olacağını söyleyerek biraz çapkın olduğunu da bizlere gösterir. Onun tek amacı var olan en güçlü kılıç ustası için yaratılmış bir ünvan olan Semavi Kılıcı elde etmektir. Semavi Kılıcı elde etmek için gerekirse Vincent'in sözüne kolayca karşı gelir. Yeteneklerini açıkladığım video için ise ilgili videoya gidebilirsiniz.